Son günlerin popülaritesi en yüksek ismidir Selhan Özdemir. Yazıyor çünkü o bir gazeteci, yazıyor çünkü o bir şair, söylüyor çünkü kendi şiirlerinin usta isimlerce bestelenmiş şarkılarını seslendiriyor.
Kim bilir düşündün mü, enkaz bıraktın ardında, kesişti bak.
Her geçen gün yıldızı o kadar parlıyor ki özellikle İstanbul'da billboardlar dahil her ne yana bakarsak bakalım gözümüze ya Selhan'ın kendisi ya da dev posterleri ilişiyor.
Kent orman girişindeyiz. Göktürk Meydanı burası. Kent orman girişindeyiz. Benim yaptığım şiir kitabının tanıtımını yapıyoruz. Efendim burada bir de şiirim var.
Gazetelerin önemli haber konusu, televizyonların paylaşılamayan özel konuğu haline gelen Selhan, içinde bulunduğu yoğun tempodan asla şikayet etmiyor. Çünkü onun öyle bir seven kitlesi var ki fanları oturan değil, yedi yirmi dört koşturan bir Selhan istiyor.
Selhan Özdemir, şair, söz yazarı, gazeteci, değerli Selhan Özdemir.
Döküldüm yollara, aradım sokaklarda bir bir. Önüme gelen her kapıyı çaldım. Kimi, ne istediğimi bilmeden. Oysa aradığım sevdamdı içimi ürperten.
Günün sabah saatlerinde TÜYAP'ta kitaplarını imzalayan, öğle saatlerinde televizyonların sohbet programlarına konuk olan, akşamları düzenlenen gecelerde ödül alan bir Selhan Özdemir'den söz ediyoruz.
Teşekkür ederim. Çok mersi. Fotoğrafınızı verelim şöyle.
İnanılır gibi değil, değil mi? Biz de öyle diyorduk. Fakat gördük ki Özdemir'in bu koşullarda nefes alıp vermesi bile bir mucize aslında. Toplumda bu kadar büyük ilgi gören Selhan için şeytan tüyü var diyen de var, bileğinin hakkıyla bugünlere geldi diyen de. Yazarı olduğu gazeteye makalesini yazdıktan sonra müzik çalışmaları için stüdyoya kapanan, şarkılarının klipleri için kamera karşısında saatlerce yönetmenin talimatlarını yerine getirmeye çalışan, bulduğu fırsatı İstanbul caddelerinde küçük büyük hayranlarıyla bir araya gelerek değerlendiren Özdemir, bunca işe o gücü nasıl ve nereden buluyor, o bilinmez ama bilinen bir şey var ki Selhan'ın normal bir insandan çok biyonik kadın olduğunu düşünenler bile var. Yolun açık olsun Özdemir. Nice büyük başarılara.